Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 8 Mayıs 2021 Cumartesi. Akşama da Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Bilinmeyen Uzay kitap yazma çalışmamızın 4. videosunu çekiyoruz. İlk 3 videoda genel bilgiler üzerinde durduk ve verdiğimiz genel bilgilerin içinden bilinmeyen uzayla ilgili bilgileri sizin fark etmenizi bekledik. Bugün biraz biz genel hatlarıyla bilinmeyen uzayla ilgili Kur'an-ı Kerim'den örnekleri daha vurgulayıcı bir şekilde söyleme gayretinde olacağız. Biz varlığın bütünlüğüne evren diyoruz. Kur'an-ı Kerim arş diyor. Her ikisi de varlığın bütünlüğünü ifade ediyor. Fakat bizim evren anlayışımız çok genel bilgiler ifade ediyor. Kur'an'ın arş anlayışında bizim evren anlayışımızda olmayan bilgiler var. İşte onlar bilinmeyen uzayla ilgili bize bilgiler verecektir. Ve arşla ilgili bilgiler bize bilinmeyen uzayla ilgili çok genel, çok temel bilgiler verecektir. Diğer bilinmeyen uzayla ilgili bilgiler bunların detayları bağlamında olacaktır. Biz varlığın bütünlüğüne evren deyince Kur'an'daki arş anlayışı 7 alemin bütünlüğü arşı meydana getirir. 7 tane alem olduğundan bahseder ve 7 alem bütünlüğüyle birlikte arş meydana geldiği için arş alemiyle birlikte aynı büyüklükte, aynı mekanda 8 alemden bahseder Kur'an-ı Kerim. Bizim evren anlayışımızda ise bir tane alem, bir büyük evren, bir büyük alem anlayışı vardır. Bu sebeple biz evren deyince aslında yalnızca birinci sema alemini kastediyoruz ve evrenle ilgili bilgilerimiz ekseriya birinci semala ilgili bilgilerdir. Oysa birinci sema diğer semaların yapı taşıdır ve yedi semanın bütünlüğü de arşı meydana getirir. Bizim bilmediklerimizin ne kadar fazla olduğunu ve ne kadar temel unsurlarda olduğunu ifade etmek için şöyle söyleyeyim.
Birinci semanın yapı taşları yıldızlardır. Yıldız sistemleridir. Yıldız sistemlerini anlamamız için de biz bir yıldız sisteminin içinde yaşıyoruz. İsmi Güneş olan bir yıldız sisteminin içinde Güneş'in bir gezegeni olan Arz üzerinde yaşamaktayız. Ve Güneş yıldız sistemi gibi bütün yıldız sistemlerinin bütünlüğü birinci semayı meydana getirir. Birinci sema diğer semaların yapı taşıdır. Birinci semanın unsurları olan yıldızlar çekilip alınırsa yedi semanın yedisi de kalmaz, arş da kalmaz. İşte bizim bilgimiz yalnızca birinci semala ilgili olmasından dolayı varlığın bütünlüğüyle ilgili, aslında evrenle ilgili çok fazla şeyi bilmiyoruz. Üstelik temel yapıdaki çok fazla şeyi bilmiyoruz demektir. Bunu daha iyi anlayabilmek için insanla kıyaslayalım. İnsanda 7 alem şeklinde yapılanmıştır ve 7 alemin bütünlüğü insanı meydana getirir. Bu şekilde aynı insan mekanında, aynı insan vücudunda birbirinin yapı taşı olan, birbirleriyle uyumlu olan, tabakalar halinde olan, yani uyum şeklinde tabakalar halinde. Zaten tabak uyum anlamına gelir. Bu uyumluluk öyle bir uyumluluktur ki 8 alemde aynı mekandadır ve birbirinin yapı taşı tarzındadır. Bu nasıl öyle oluyor? İnsan organlardan, organlar dokulardan, dokular hücrelerden, hücreler organellerden, organeller makromoleküllerden, makromoleküller de moleküllerden, moleküller de atomlardan meydana geliyor. İşte bizim birinci alemimiz komple atomlardan meydana gelmektedir. Atomik alemdir. Aynı şekilde birinci semada, yıldızlar semada aynı bizim atomik alemimiz gibidir. Nasıl yıldızları çekip alırsak hiçbir şey kalmıyorsa aynı şekilde bizim bir insanın atomlarını çekip aldığımızda da hiçbir alem kalmaz. İnsan diye bir şey kalmaz. Bu şekilde düşünelim. İşte bizim evren anlayışımız yalnızca insandaki atomik alemi, atomik alemle ilgili genel bilgiler ölçüsündedir. İnsanın atomları ile ilgili bilgiler insanla ilgili ne ifade eder? Adeta yok hükmünde denecek derecede az şey ifade eder. İşte bizim evren anlayışımız da varlığın bütünlüğüyle ilgili aynı şekilde çok az şey ifade ediyor.
Bu şekilde temel bağlamda bilinmeyen uzayla ilgili Kur'an-ı Kerim bize temel bağlamda çok önemli bilgiler vermektedir. Bu genel bir şekilde bilinmeyen uzayla ilgili genel bilgi verdikten sonra arşla ilgili, yani varlığın bütünlüğüyle ilgili, yani evrenin bizim evren anlayışımızı Kur'an anlayışına çevirirsek 7 evrenli evreni anlamayla ilgili ayetleri incelemeye başlayalım. Bizim incelememizde ilk önce Tekvir suresi 19 ve 20. ayetleri almışız. Bu henüz kitap yazma çalışması olduğu için henüz kitap düzenine girmedi. Fakat oluşan anlayışlarımızda size ifade edebiliriz. Öncelikle daha önceki videolarda yaptığımız gibi bir iki ayeti sizin yorumunuza bırakarak meal bağlamında okuyarak geçelim. Tekvir suresi 19. ayet ve 20. ayette meal bağlamında şöyle demektedir. O, yani Kur'an, şüphesiz değerli, güvenilir, yani kerim bir Resulün, yani elçinin getirdiği sözdür. O Resul güçlüdür, yani kuvvetlidir. Arşın sahibinin, yani zil arşı, arşın sahibinin yanında sahip zi ile ifade ediliyor. Zi kelimesiyle. Arşın sahibinin yanında çok itibarlıdır. İtibar da mekin kelimesiyle ifade ediliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in çok güvenilir bir kitap olduğu bu ayette ifade ediliyor. Çünkü onu getiren elçi, yani Cebrail aleyhisselam, ona Resul deniyor bu ayette. Yani kitapçık getiren, risale getiren anlamında onun çok güvenilir olduğunu ifade ediyor. Güvenilir olduğu için hiçbir değişikliğe tabi etmeden Kur'an-ı Kerim'i bize getirdiğini anlıyoruz. Onun ayrıca çok kuvvetli olduğu ifade ediliyor. Ve onun ne kadar değerli, ne kadar dürüst, ne kadar güvenilir, ne kadar güçlü olduğunu ifade etmek için arşın sahibinin yanında çok itibarlıdır diyor ayet.
Yani her şeyin sahibinin yanında, yani Allah Teala'nın yanında, yani Rabbimizin yanında çok itibarlı, Cebrail Aleyhisselam'ın çok itibarlı olduğunu Tekvir suresi 19. ve 20. ayetlerle ifade ediliyor. Bu iki ayeti yalnızca meal bağlamında söyleyerek Buruç suresi 15. ayeti yine meal olarak okuyalım. Yine aynı anlamda arşın sahibidir. Yani zül arş çok yücedir. Yani el mecid diyor. Arşın sahibidir, çok yücedir. Buruç suresi de bu şekilde meali var. Şimdi biz kitap yazma çalışmamızda tefsir olarak Elmalı'nın tefsirinden istifade edeceğiz. Kur'an'ın bütünlüğünü ile Kur'an'ı bütünlüğü ile anlama çalışmaları yapan bilginler olmuştur, olmaktadır ve olacaktır. Bunlara müfessir denmiştir. Yazdıkları kitaplara da tefsir denmiştir. Burada inceleyeceğimiz ayetler hakkında daha çok Elmalı'nın tefsirinden istifade edeceğiz. Bu zamana kadar daha çok bireysel tefsirler yazılmıştır. Günümüzde çok zaruri bir şekilde heyet tefsirlerine ihtiyaç vardır. Hatta üniversiteler konsorsiyumunda bütün fakültelerin iştirak edeceği bir Kur'an tefsirine ciddi bir şekilde ihtiyaç vardır. Bu ayetle mealini verdiğimiz Buruç suresi 15. ayetle ilgili Elmalı'da kısa bir açıklama var. Şu şekilde: İhsanı çok, Zül Arş yani arşın sahibi, Maliki yahut bütün evrenin arş, mülk ve saltanatın sahibidir. El-Mecid yani uludur. Zat ve sıfatlarında büyük, şanı yücedir. Çünkü varlığı vacip, bütün olgunluk isim ve sıfatlarında kendinde toplamıştır. Elmalı'nın böyle kısa bir tefsiri var bu ayetle ilgili. Biz yine yeni bir ayete geçelim. Bu ayetle ilgili geniş bir açıklama ihtiyacı hissediyoruz. Belki Bir dahaki videoya da kalacak bu ayetle ilgili açıklama. Bu ayet Araf suresi 54. ayet. Mealen şöyle: şüphesiz ki Rabbiniz semaları yani gökleri ve arzı yani yeri 6 günde yaratan, sonra arşa alel arş istiva eden, geceyi durmadan hasisen kendisini kovalayan, talep eden, gündüze bürüyüp örten, yukşi kelimesiyle ifade edilmiş, şemsi yani güneşi, kameri yani ayı ve nücum yani yıldızları emrine musahhar yani boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır. Bilesiniz ki yaratmak da emretmek de O'nundur. Alemlerin, el alemin kelimesiyle ifade edilmiş. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir. Yücelik de tebarak, tebarak kelimesiyle ifade edilmiş. Önce biz bu ayette Araf suresi 54. ayetin üzerinde mealinin daha iyi anlaşılması için az miktarda duralım. Şüphesiz ki Rabbiniz semaları ve arzı 6 günde yaratan. Rab, Allah Teala'nın sevk ve idare eden, yani yöneticilik sıfatıdır. Allah Teala yaratıp hiçbir şeyi kendi haline bırakmamıştır. Yarattıklarını Rab sıfatıyla sevk ve idare etmektedir. Yani semaları ve arzı diyerek, semalar dediğimiz zaman bütün varlık kastedilmiş olur. Semalar ve semaların içindeki bütün alemler kastedilir. Ve semaların içindeki alemlerden örnek olarak da bildiğimiz bir alemi, yani üzerinde yaşadığımız yer küreyi örnek veriyor. Yani semaları öyle bir yaratmıştır ki içinde yaşadığınız yer kürenin detayları da semanın her yerinde aynı şekilde yaratılmıştır diye yer küreyi yani arzı bize örnek veriyor. Arzımızda ne kadar detay bir yaratılış varsa semaların her yerinde bu tür yaratılış, bu tür detaylar olduğunu ifade ediyor ve bunu 6 günde yarattığı ifade ediliyor. Elmalı'nın tefsirinde de ayeti göreceğimiz gibi başka bir ayette semalarda bir günün bizim hesap ettiğimize göre 1000 seneye karşılık geldiğini ifade ediyor. Bu bilgiyle bu ayetin başlangıcını düşünürsek Semaların ve semaların içindeki bir unsur olan arzın, yani varlığın bütünlüğünün yaratılışının 6000 senede ilk yaratılışının yani yaratılıp bir düzene kavuşacak şekilde yaratılmasının 6000 sene sürdüğünü anlıyoruz. Sonra arşa istiva eden, arş da varlığın bütünlüğünü ifade ediyor. Yani semaların bütünlüğünü ifade ediyor. İstiva, Allah Teala'nın Rab sıfatıyla arşa istivası, ona düzen kurup o düzeni yürürlüğe koyup o düzene göre her şeyi sevk ve idare etmesini ifade ediyor. Zaten o Allah Teala istiva edip her yere hakim olmasa, her yerle ilgilenmezse en basit şey de, en mükemmel, en büyük şeyin de olması mümkün değildir. Bu istiva, bu yönetimi, bu sevk ve idaresi öyledir ki geceyi durmadan kendisini kovalayan gündüzü gündüze bürüyüp örten diyerek nasıl geceyle gündüz arasında en ufak bir zaman aralığı bile yoksa bu Allah Teala'nın arşa istivasıyla bütün varlığı bu şekilde aralıksız ve kesintisiz sevk ve idare ettiğini, onları yönettiğini, onların ihtiyaçlarını karşıladığını, onlardaki bütünlüğü Rab sıfatıyla nasıl sevk ve idare ettiğini gece ve gündüzün takip etmesi gibi kesintisiz bir şekilde yaptığını ifade etmek için bildiğimiz gece ve gündüzle bize örnekleme yapılmaktadır. Ayet devam ediyor. Şemsi, kameri ve nücumu emrine boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır. Şems dediği güneş, güneş de bir yıldızdır. Sonra yıldız sisteminin içinde arz gezegenimizin uydusu olan kameri, yani yıldız sisteminden detay bilgi veriyor. Kameri sonra dönüyor tekrar. Yani bütün yıldızlar böyledir. Güneş yıldızı gibidir. Yani güneş yıldızı gibi diğer yıldızlarda da gezegenler ve gezegenlerin uydusu vardır. Yani güneş sistemi gibi diğer yıldızlar da böyle bir sisteme sahiptir. En azından önemli bir kısmı böyledir.
diyerek onu ifade edip onu anlayalım diye şemsi, kameri ve yıldızları emrine boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır diyor. Yani her şey Allah-u Teala'nın Rab sıfatına göre sevk ve idare edilmektedir ve her şeyde onun sevk ve idaresine boyun eğmek zorundadır. Çünkü onun sevk ve idaresinde olmayan bir şeyin olması mümkün değildir. Bu kadar bilgi verdikten sonra bilesiniz ki yaratmak da emretmek de O'nundur diyor. Allah Teala yaratıp belli bir yapıda belli bir düzen verdikten sonra arşı yaratıp arşta yedi sema yaratıp onlara levh-u mahfuzla düzen verip her semaya kendi kitabını, yani kendi düzenini, kendi yönetim sistemini verdikten sonra o yönetim programına göre her yedi semanın da kendi işletim programı vardır ve yedi semanın işletim programı arşın işletim programı olan Levh-i Mahfuz işletim programında çalışan ofis programlarıdır. İşte o programları yarattıktan sonra o programlar gereği olması gerekenlerin yani geceyle gündüzün birbirini kovalaması gibi hiçbir zaman aralığı olmadan yerine gelmesi de emir kelimesiyle ifade ediliyor. Yani o programın gereğinin yerine gelmesi emretmek gerçekten de emirdir. Allah'ın emridir o. Program gereğinin yerine gelmesi. Yani evrendeki düzenin işlemesi Allah Teala'nın emridir. O emrin Levh-i Mahfuz programına göre yerine gelmesi mutlaktır, kaçınılmazdır. Gelmemesi mümkün değildir. Bunu ifade etmek için bilesiniz ki yaratmak da emretmek de O'nundur deniyor ifade ayette. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir. Allah o kadar yücedir ki alemleri incelediğiniz zaman bu Allah Teala'nın yüceliğini alemlerde, yarattığı alemlerde görebilirsiniz diyor. Alemleri de el alemin diyor. Yani her şey alem o halinde olduğu için bizim bildiğimiz her şeyde alem olduğundan başında bildiğimiz anlamında belirlilik takısı olarak el kullanıyor.
Bütün alemler tek bir alem, en basit bir alem dahi incelense, yani diyelim atomun en basit parçalarından biri elektrondur. Elektron dahi incelense onda dahi sonsuza giden bir bilgi birikimi vardır. Çünkü Allah Teala'nın ilmi sonsuzdur. Dolayısıyla yarattıklarında da Allah Teala'nın sonsuz bilgisi vardır, olmak zorundadır. Çünkü yaratılanlarda yaratanın vasıfları görülür. Şimdi bu ayetin mealini biraz açıkladık. Konuyu biraz, ayeti biraz daha iyi anlayalım diye. Elmalı bu ayeti geniş geniş tefsir etmiş. O tefsire girersek bizim bu videomuz çok uzar. Bu sebeple bu ayeti iki videoda incelemiş olalım. Hem Elmalı'nın bu ayeti geniş geniş açıklamasını önümüzdeki videoda işleriz. Hem de bu ayet Elmalı'nın tefsiri ve bizim anladığımız şeklinde veya günümüzde daha iyi anlaşılması için biz bu konuyu açmaya çalışırız. Esselamu Aleyküm.